Değerli dostlarım merhaba. Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Özellikle bu kanalda şu an itibariyle arıcılık üzerine e, bilgiler veriliyor. Zaman zaman bazı tecrübelerimizi aktaracağız. Özellikle işte bostan yapımında, e, sebze ekimlerinde, meyve fidanları ekiminde. Şu an meyve fidanlarının ekimlerinin tam zamanı. Bulunmuş olduğumuz yer sürüldü. Arka tarafı görebiliyorsunuz. Ve fidanlar ekilmeye başlandı. Ee, bunun akabinde bugün arılığımıza geldik. Arılığa gelmemizin amaçlarından bir tanesi erken ilkbahar arı bakımı e, yapabilmek. Erken ilkbahar arı bakımını yapabilmemiz için de e, azar azar ve sık sık e, şurup vermemiz lazım. Gıda desteği yapmamız gerekiyor ve arının gelişimini kontrol etmemiz gerekiyor. Burada e, şu an doğada arı e, polen getiriyor. Çok az da olsa nektar var. Ee, bizim de desteğimizle beraber ana arı şunu diyecektir. E, nektar geliyor. Artık ben yavru ve yumurta atabilirim. Yavru bakımına geçebiliriz diyerek bunu yapabiliriz. Burada bunun amaçlarından bir tanesi şu. Bu bölgenin içerisinde püren bitkisi var. Ee, bu videonun içerisinde o püren bitkisinin ne olduğu ile ilgili olarak da e, videoyu birleştireceğim ve içerisine koymuş olacağım. Oradan da onu seyretmiş olursunuz. Bunun akabinde e, erken arı e, ilkbahar bakımında özellikle e, ana arının kontrolünün haricinde yağmaya dikkat etmemiz gerekiyor. Arı girişlerinin daraltılması gerekiyor ve e, arının ve pupa vaziyet, vaz, e, vaziyetindeki olan e, yavru arılarımızın yumurtalarının olmuş olduğu yerin üşümemesi gerekiyor. Eğer e, yavrular üşümüş olur ise e, adi yavru çürüklüğü veyahut da Avrupa yavru çürüklüğü hastalığına yakalanabilirler. E, bunun için de e, ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun akabinde vermiş olduğumuz e, şurup desteği e, bazılarına göre ikiye bir, yani iki şeker bir su şeklinde. E, ben genellikle baharda uygulamamda bire bir yapıyorum. Yani bir bardak e, şekerse bir bardak su ekleyerek e, aktarımımı ve şurup desteğimi sağlıyorum. Şimdi e, arılığımızla ilgili, arılarımızla ilgili olarak e, bakımımızı yapalım bakalım. Bismillah diyelim.
Evet, portakal kabuklarımızı da ekledik. Evet, şimdi birinci kovanımızın bakımını yapıyoruz. Bismillah. Evet. Arı yemini vermiştik. Arı yeminin ortasını bitirmeye başlamışlar, bitirmişler. Kenarlarda halen daha var. Evet. Biz sadece burada arımıza şurup desteği sağlayacağız. Bir de eğer şey varsa, arı miktarımızda azalma varsa daralma da yapabiliriz. Evet, bunu yapabiliriz. Şu an polen ve balımız var. Fakat onu kenara alacağım. Arının eğer ihtiyacı olur ise oradan tekrar alacak. Yani yine şeyin içerisinde olacak fakat daraltmayı yapmam lazım ki Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Yaklaşık olarak iki bardak, iki su bardağı civarında balımızı verdik. Şurubumuzu verdik. Evet. Şurayı görüyorsunuz. Bakın ortayı boşaltmış vaziyette. Arı yoğunluğu da fena sayılmaz ama yine biz daraltmayı yapalım. İhtiyacı olursa şuradan kendisi bal ihtiyacını giderecektir. Buradan şurup desteğimiz de var. Ayrıca bu bölgede püren bitkisinin de çiçekleri açmaya başladı. Arımızın canlılığı hiç fena değil. Çok da üzerine açmadım. Üzerlerine bakıyorum şu an varova var mı diye. Bit şeklinde. Evet. Üzerlerine varova da görmedim. Ama devamlı dediğimiz gibi portakal kabuğuyla, defne yaprağıyla, ondan sonra arımızın varova mücadelesini de organik olarak devamlı olarak yapıyoruz. Evet. Birinci kovanımızın bakımı da bu şekilde.